Zamanında başladı. Bunun zamanında musluklar açtı, şarıl şarıl akıttı. Şimdi bak ben size I M F'nin bu devlet içinde devleti kurduktan sonra vermiş olduğu on dört tane emri okuyayım.
Evet hocam.
Tarımda, sanayide, hizmetlerde istihdamla yasaklanacak. Çalışanların ücretleri arttırılmayacak. Yatırım yapılmayacak. Sanayi kuruluşlarında ham madde için K D V on sekiz, mamul madde için sekiz olacak. Engellensin diye.
Evet.
Üretimin gerçekleştiren tüm safhalarda azami vergi alınacak. Enerji ve ham madde pahalı olacak. Tarıma destek verilmeyecek. Tarım üretimi yasaklayacak veya kotalarla kısıtlayacak. Tarım üretiminde maliyet zararı mucib olacak. Ne diyorum duyun? Faizlerin vaktinde emniyet ödenmesi için bütçede faiz dışı fazla azami derecede yüksek tutulacak. Buna karşılık faiz dışı harcamalar azami derecede kısılacak. Yatırım atırım yapılmayacak.
Evet.
Üretimi engellemek, her şeyin ihracatı ithal edilmesi ve sıcak dövizin daha büyük rant elde etmesi için döviz kuru düşük tutulacak. Buna karşılık faiz oranları sürekli yüksek tutulacak ve dünyanın en yüksek faiz oranı Türkiye'de olacak. İstihdam, üretim ve ihracat temellerine dayanan reel ekonomiye geçilmeyecek. Süratle reel ekonomi yok edilerek rant ekonomisine dönüşecek ve bu rant ekonomisiyle sadece rantiye zengin edilecek. Sanayi ve tarım teşvikleri ortadan kaldırılacak. Böylece her şey dışarıdan alınacaktır. Sadece devlet değil, özel sektör vatandaşlar da dışarıya borçlandırılacak. Bankalar yanında reel sektör firmalarda da dış borçlanmaya edilecek. Karlı ve stratejik kitler süratle yabancılara düşük bedele satılacak. Yabancı sermayeler adı altında bankalar, gayrimenkuller, telekomünikasyon şirketleri, medya yabancılara satılacak. Ülkenin bütün milli meseleleri, yeraltı kaynakları yabancılara verilecek. I M F'nin on dört tane emri.
Hepsini de yapıyorlar galiba hocam.
Evet tabii yaşıyoruz.
Bir de övüne övüne yapıyorlar bunu.
Evet, bunlar bir marifetmiş gibi.
Marifetmiş.
Bunlar ne? Bunlar bizim kanımız emiliyor, yok ediliyoruz. Bunlar Hayim Nahum doktrini. Şimdi bak bunlardan size inşallah
Peki hocam, bu sürdürülebilir bir durum mu? Şimdi mesela sizin hükümetinize saldıranlar şu andaki hükümetten fevkalade memnunlar. Bu hükümet sadece bütçeden haftada bir milyar dolar faize para veriyor. Sadece bütçeden. Ama yıl sonunda toplam borcumuzun miktarı artıyor. Yani bu sürdürülebilir bir durum mu?
sürdürülemeyeceği apaçık ortadadır. Bakınız bunların kurmuş olduğu düzenle biz dört koldan soyuluyoruz. I M F'nin kurduğu düzenle. Bunlardan bir tanesi biraz sonra söyleyeceğim, borçlanma dolayısıyla faiz soygunu. Bir.
Evet.
İkincisi I M F'nin organizasyonu ve bürokrasi vasıtasıyla yapılan soygun. Üçüncüsü özelleştirme, peşkeş ve aktarma yoluyla yapılan soygun. Dördüncüsü faizler, vergiler yoluyla yapılan soygun.
yetmiş beş milyon insan bu şekilde soyuluyor. Alınan imkanlar rantiye havuzunda toplanıyor. Rantiye havuzundan da dışarıya naklediliyor. Böylece Hayım Naum doktrini üzerimizde uygulanıyor. Ne ile? I M F vasıtası. I M F'nin emirleri bunlar. Şimdi bu I M F'nin yaptığı bütün felaket karşısında halk nasıl aldatılıyor? Bakınız, gayri safi milli hasılayı hazırlarken faizleri bunun içine koyuyorlar. Dışarıya ödenen faizler gayri safi milli hasılanın içinde.
Yani halkın zenginliği gibi gösteriyorlar.
Zenginliği gibi gösteriyor.
Cari açık içine dahil ediliyor her şey.
Evet. Her şey bunun içerisine dahil ediliyor.
Müfredat kalemleri.
Gayri safi milli hasıla hesaplanıyor. Şimdi iki bin altı yılında, bakın önümdeki listeden gösteriyorum. Tam yetmiş milyar, yetmiş milyar dolar faiz ödenmiş.
Evet.
Gayri safi milli hasıla artışı ise otuz beş milyar dolar. Yani siz hesap yaparken üretimden meydana gelen gelirleri topluyorsunuz.
Evet.
Faizden dolayı üzerine yetmiş koyuyorsunuz. Bu yetmişi koyduğunuz halde bir evvelki seneye nazaran otuz beş milyar dolar artıyor milli geliriniz. Faiziniz ise yetmiş milyar dolar.
Evet.
Ne demek bu? Üretimden elde etmiş olduğunuz geliriniz otuz beş milyar dolar düşmüş demek. Bu ne demek? Fakir fukaranın fakirleşmesi, işçi köylünün fakirleşmesi, rantiyenin zenginleşmesi demek.
Evet.
Bak bundan grafikleri bunlar. İnşallah yirmi sekiz Haziran günü verecek olduğumuz konferansta bunları etraflı bir şekilde milletimize anlatacağız. Böyle bir günde gerçekleri konuşmayacağız da ne zaman konuşacağız? Bak görüyorsunuz burada aldatmacayı. Efendim gayri safi milli hasılamız artmış diyor. Hayır, faize gitmiş. Bundan millete bir fayda yok. Adam aldatma. Şimdi I M F'nin kurduğu soygun düzenlerin içerisinde tam on bir tane düzenle bir senede iki yüz milyar dolarımız dışarıya gidiyor. Şimdi devletin resmi makamları hesap yapıyor. Bir gelir bakımından bir de harcama bakımından.
Evet.
Biz Türkiye'de bir senede dört yüz milyar dolar milli hasılamız var. Bu parayı insanlarımız harcıyorlar. Bu paralar harcadığımız zaman nereye gidiyor bu paralar? Bir süpermarkete gidiyorsun, üç yüz liralık mal alıyor.
Evet.
üç yüz lirayı verdiğin zaman bu üç yüz liranın yüz lirası faizdir.
Evet.
Bunlar dönüp dolaşıp ırkçı emperyalizme gidiyor. yüz lirası haksız vergidir. Çünkü üretimden önce alınmış vergidir.
Evet.
Kar ettikten sonra değil. Bu alınmış olan verginin yarısı da devlet tarafından yine ırkçı emperyalizme ödeniyor.
dört yüz milyarın üçte biri bu. Üçte birin yarısı da böyle gidince bu hepsinin yarısı yapar.
Evet.
iki yüz milyar dolar her sene ırkçı emperyalizme para gönderiyor fakir millet. Kendine iki yüz milyar dolar kalıyor. Bu iki yüz milyar yetmiyor. yüz milyar dolar borç alıyor. Gelecek sene daha çok faiz ödesin diye. Şimdi bu söylediğimiz bu yılki durumdur.
Evet.
beş sene sonra maazallah bu A K P iktidara gelirse bu takdirde dışarı girecek olan miktar dört yüz yirmi beş milyar dolar olacak. Hesaplar burada koca.
Yani milli gelirimizin neredeyse o zaman birazcık artmış da olsa
Milli gelirimize evet sadece yüzde on yedisini biz kullanacağız milli gelirin, yüzde seksen üçünü dışarıya vereceğiz beş sene sonra.
dışarıya vereceğiz.
Onun için bu böyle gitmez. Bunun sürdürülmesi mümkün değildir.
Değil, evet.
Şu anda A K P'nin iktidardan düşmesi kendisi için en hayırlı olaydır. Çünkü onu çok büyük felaketler bekliyor. Buraya kadar geldi. Galata Port'u sattı, Hacı Port'u, Hacı Port'u satmaya kalkıştı. Dağları, taşları sattı, mattı filan falan. Buraya ucuca geldi. Ama şimdi bundan sonra böyle gitmez. Çünkü bu gidiş gidiş değil. Her şeyi dışarıya vererek hiçbir şey yapamazsınız. Böyle gidilmez. Onun için Saadet Partisi bu seçimdeki baş slogan ne? Bu böyle gitmez.